Dur. Gerçek Knoxy misin?
Ne demek istiyorsun?
Ben uyurken vücudum Knoxy'ninkiyle değiştirildi.
Neden?
Bugün herkes beğendiği kişiyle beden değiştirdi.
Ama ayrıca dönüştüğümüz kişiyi öpersek evleniriz.
Benim Knoxy.
Taramaya başlayalım. Cadres, neden Knoxy gibi giyindin?
Knoxy'nin videolarında her zaman çok güzel görünüyorsun. Dayanamadım. Bana bir şans ver.
Ve sevdiğim çocuğun arkadaşıyla neden çıksam ki? Reddedildin.
Dışarı çık. Ben gerçek olanım. Seni seviyorum Aurora. Lütfen benimle evlen.
Sakin ol tatlım. Bu kadar hızlı değil. Sesin daha yüksek mi yoksa bana mı?
Ah, çünkü soğuk algınlığım var.
Hala ikna olmadım. Bu yüzden sana 3 soru soracağım. Önce favori rengin nedir?
Eğer Knoxy'yi seviyorsan, demek istiyorum beni seviyorsan en sevdiğin renk kırmızı olmalı.
Gerçek Knoxy bunu yanlış yapabilir. Ama kırmızıyı sevmediğimi biliyor.
Kırmızıyı sevmediğini nasıl bilebilirdim ki? Benim kullandığım renk o.
Ama hissettiklerimi kontrol edemem ki. İkinci soru. En büyük sırrım ne?
Bir büyük travma düşüneyim. Bir aile gezisinde bir gece yatağa işedin ve ertesi sabah herkes gördü. Yıllarca işeyen kız olarak biliniyordun.
Doğru cevap.
Son soruya gidebilir miyiz?
Önce sadece bir şey öğrenmek istiyorum. Ailemle yaptığımız bir seyahatte olan bir şeyi nasıl biliyorsun?
Kutupla, hani bir takipçiydim.
Yalancı, seni taramaya gidiyorum. Hayır, söyleme bana sen.
Biliyorum kuzeniziz. Ama seni hep.
Vay be, sen gerçekten tuhaf birisin.
Bununla hiç alakası yok. Ailem, kuzen ve bak ne kadar normalim.
Kesinlikle özelsin.
Gerçekten.
Senin adını taşıyan bir sendrom olmalı. Ama şimdi Knoxy'yi aramaya geri dönme zamanı. Oğlan nereye saklandı? Bak, işte o. Dönüşmedi mi?
Saçımı beğendin mi?
Kiz saçlı Knoxy. Zaten kısa saçlarını sevmiştim. Tarama zamanı. Ravenna?
Galiba beni buldular.
Neden Knoxy gibi kılığa girdin? Noob gibi akrabalara da tuhaf hisler besliyorsun deme.
Daha basit. Knoxy'nin istediği gibi köpeğimizle yürüyüşe çıktım. Ama ünlü bir YouTuber tarafından dikkatimi dağıttım.
Tahmin et hadi. Knoxy'nin küçük köpeğini kaybettin ve şimdi seni öldürmeden önce onu bulmaya çalışıyorsun.
Tam olarak eğer Knoxy maskotunu kaybettiğimi öğrenirse asla affetmeyecek. Tabii ki kardeşimi sevmem. Kim böyle deli olabilir ki?
Kim deli olabilir ki ha? Belki yardım edebilirim.
Zaten kendi görevindesin.
Tamam ama eğer küçük pire topunu görürsem sana haber vereceğim.
Görüşürüz. Şimdi koşmam gerekiyor. Korkunç bir şey olmadan önce.
İğrenç. Knoxy sen misin bedenimde?
Merhaba Aurora, beni mi arıyordun?
Tüm sabah uzun zamandır sana söylemek istediğim bir şey var.
Gerçekten mi? Ne oldu aşkım?
Sana sormak istedim.
Evet, seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Dur, acele etme. Sadece gerçek Knoxy'nin bileceği bir şeyi cevapla.
Tabii ki, tüm sırlarını biliyorum sevgilim.
Sonra yeni TNT'leri birlikte test ederken kazara Herobrine'in evini patlattığımızda kimi suçladık?
Dino Bro.
Harika, tam olarak.
Yalancı.
Ne Dino Bro?
Nasıl cüret edersin? Herobrine 2 gün boyunca evini tamir etmemi sağladı.
Knoxy gibi davranarak ne yapıyordun? Seni öpseydim ne olurdu?
Tam olarak istediğim buydu aptal. Hak etmiş.
İğrenç. Bunu yapma hakkını sana vermez.
Tabii ki o ilişkimizi mahvetti.
Ne demek?
Perry, Knoxy ile konuştuğunu ve benimle ayrılmanın daha iyi olacağını düşündüğünü söyledi. Neden kaçtığını sormaya çalıştım ama o sadece kaçtı. Ona yalan söylediğine eminim.
Ne aptalsın adam. Fairy senin arkandan bir sürü adamla çıkıyordu.
Ne oldu lan?
Knoxy gördü ve çünkü o senin arkadaşın çok sinirlendi ve onunla yüzleşmeye gitti.
Her şeyi yanlış mı anladım?
Hala şüphelerin mi var Einstein?
İnanamıyorum. Böyle sevgili bir arkadaşıma nasıl şüphe edebilirim ki? Ona özür dilemem lazım.
Bana yardım et Dino Bro.
Tamam, benimle gel olabileceği bir yeri biliyorum. Bu orman etrafında birçok insan ve hayvan kayboluyor.
Ama birlikte ormanın derinliklerinde ararsak çok uzun sürecek.
O zaman bölünelim. Ben zaten alıştım, ormana gireceğim, sen de etrafa bak.
Kulağa mükemmel geliyor, anlaştık. Başka bir klonum mu? Bekle. Hey, sen Knoxy misin?
Evet, tabii ki benim. Hadi öpüşelim. Artık evlenelim mi?
Tamamen bir sahtekarın söyleyeceği bir şey. H, sen Fairy'e ilgi duymuyordun mu?
Kalbim geniş, herkese yer var. Eşten bir parça istemiyor musun yoksa?
İğrenç. Knoxy senden çok daha iyi.
Knoxy asla benim tarzım olamazdı. Benimkinden daha havalı bir evcil.
Fleabag, onu nerede buldun?
Ne? Bu köpeği tanıyor musun?
Tabii ki. Bu Knoxy'nin köpeği. Kıyafeti fark etmedin mi?
Vay be, bunu düşünmemiştim.
Şimdi geri ver yoksa pişman olursun.
Onu geri vermem, Superman bile sorsa vermem.
A Superman getiremem ama senin için çok daha güçlü birini getirdim.
Hemen en iyi arkadaşımın köpeğini geri ver.
Hayır, beni senden daha çok seviyor.
Tamam, o zaman kendi seçimini yapsın.
Meydan okuma kabul edildi. Minnettar olmayı göster. Aptal yaratık. Güzel yaratık. Bir dahaki sefere seni bulunamayacak bir yere saklayacağım.
Başka zaman.
Bakalım bir sonraki sefer ne olacak? Ve sonra seni yutacağım.
Herobrine'in iç çamaşırına göre. Görüşürüz.
Ne dedin ona?
Bir bayanın duyması gereken bir şey değil.
Bulduk.
Kazaydı ama sorun çözülmüş gibi görünüyor.
İkinize teşekkürler. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Aslında belki bir şey var. Knoxy'nin nerede olabileceği hakkında bir fikrin var mı?
Aslında onun birkaç YouTuber ile randevusu olduğunu duydum.
Ravenna bu yer olduğunu söyledi mi?
Ben de tuhaf buldum ama tam da burası.
Eğer Knoxy bu şekilde kamp yapıyorsa benimle 99 Nights oynamalı. Hey bak, işte Knoxy.
Merhaba. Seni tüm gün aradım. Geri gel. Hey, bırak bana. Onu yakalayacağım. Dur orada dur, kaçak.
Beni yalnız bırak.
Kesinlikle Knoxy'nin sesi değil.
Ama Ravenna bizi buraya gönderen kişiydi. Hızlı AURORA, onu tarayın. Apmau.
Merhaba arkadaşlar.
Neden Knoxy gibi giyindin?
Söyleme bana sen. Ona tutuldum. İlan.
Nerede olduğunu söyleyebilirim.
Lütfen bildiklerini bize anlat.
Yani temelde Minecraft YouTuber'larıyla bir film gelecek yıl çıkacak.
Gerçekten?
Gerçekten Knoxy senin gibi görünmek istediği için senin yerine geçti. Ama asıl olarak filmde olmak istiyordu.
Yani benim gibi göründü çünkü benim gibi miyim?
Ve filme mi için seçmelere mi gitti?
Tam olarak.
Şu anda nerede olabileceğini hiçbir fikrim var mı?
Elbette. Bugün filmde baş YouTuber kim olacak kararını vermek için elemeler yapılıyor.
Bunu nasıl bilmiyordum?
Çünkü sadece Minecraft YouTuber'ları için aptal.
Ama denemeler nerede olacak?
Gideceğim.
Hadi.
Ne?
Hey! Bu gizli bir proje olmalıydı.
İçeride hırsız var. Onu çıkarmalıyız.
Ne? Benim yerimi aldı. Şimdi hangi zorlukla uğraşıyorlar?
Zaten kahramanı seçmek için son sınava geldiler.
Minecraft bilgilerini kullanarak bir nesneye dönüş ve bulunmadan saklan. Saklan bulma oyunu.
Onu hızlıca bulmalıyız.
Hadi gidelim. Onlar zaten saklanmış olmalı.
Bu mükemmel bir nokta.
Knoxy'yi bulmak için 60 saniyen var. Başarısız olursan kimlik sahtekarlığından tutuklanacak.
Hızlı olmalıyız.
Bu eşek tüm bu atların arasında yalnız ne yapıyor? Şüpheli görünüyor. Haha, ilkini aldım.
Vay be, bu merdiven bloğu buraya ait değil. Başka bir tane. Haha.
Hadi buraya bakalım. Bir dakika bekle. Koyun yerine ucuz yazan kim? Anladım, Cadres. Bu köy evlerinin içine saklanmaya çalışan biri olmalı.
İki yatak hemen yan yana mı? Vay be, gerçekten böyle gizlendiğini mi sandın?
Şimdi sadece Mikey ve Knoxy'yi bulmamız gerekiyor. Hey bak şuna. Hiçbir yerde bir elmas bloğu mu?
Sadece Knoxy kaldı.
Sadece 10 saniyemiz var.
Mürekkep balığı gölette yalnız mı kaldı acaba?
Evet, son saniyede onu bulduk. Knoxy aşkım, seni çok özledim.
Sen kimsin? Ben Ahmau.
YouTuber meydan okuması yüzünden rol yapmana gerek yok.
Yasaklanmaman için iptal ettik.
Peki, zaten beni yan karakter olarak çağırdılar. Ama neden beni arıyordun?
Önce gerçekten sen olduğundan emin olmam gerekiyor. Eğer gerçek Knoxy isen sadece benim bileceğim bir şeyi söyle.
Babana tanıştığımda o kadar gergindim ki kendime işedim ve hemen tuvalete koştum.
İğrenç. Bu belirli. Görelim doğru mu? Gerçekten sen misin?
Benimle evlenirsen kanal açarız sana.
Kendi kanalımı açmalı mıyım?